Akine gidiyor elinde orak, akine kurumuş tarlası. Şöyle hadi.
Beraber söyle. Akine gidiyor elinde orak, tarlası.
Ne gidiyor elinde orak, kurumuş tarlası, akine orak.
Hani
O yarı görünce ağlıyor marak, daha iflah olmam bunun üstüne.
görünce ağlıyor marak. Aman bunun üstüne.
Söyle kız.
Bu kim Kerem'idir, bu kimin nesi? Gülhanda şaklayan bülbülün sesi.
Gülhanda şaklayan bülbülün sesi, saraya kurulmuş bir han sofrası, göğsünde tabaklar var güzel gelin.
Saraymış sofrası, üstünde tabaklar, var güzel gelin.
Aferin, aferin.
Ay benim yüreğim yetiştirmiyor Allah.
<laughs> Karşıdan karşıya her giden olan,
Yalın belinden güllü gördün mü?
Bak hele. <laughs> İş baklandı.
seninle beni uygun demişler.
Seninle benim uygun söylerler.
Aferin Mehri, aferin.
Aramızdan bir vazgeçti duydum ay.
Aramızdan bir vazgeçti duydun mu?
Gülden abla, Mehri abla sen değil söylüyor.
İşte böyle böyle hal deli gönül, gere kala gere gül deli gönül.
Kaldı gönül, regala gül deli.
Kınalı keklik geri kalma, kınalı keklik.
Hop hop bak hele hop çok.
<clears throat>
Alalım. Allah'ım söyle kız.
Hadi. Öyle
Irgalan.
Siz, sizde iş kalmamış.
Söylemiyorlar.
Vallahi kocalarınıza söyleyeyim, sizi yakın zamanda boşasınlar.
Vallahi ne güzel edin ayol.
Vallahi boşasınlar.
Vallahi dedim millet kurtulur.
Vallahi dedim. Onlar kurtulur bizden, biz de onlardan. <laughs>
Zaten halimiz.